Bana ilk ocakları kurarken tanığımız var. Gavs'ın adamları geldi.
Kim geldi?
Gavs. Menzil. İzmir'de. Özbekler tekkesi geldi. CIA karargahı. Yani yanımda adamlar var. Benim de adamlarım var. Seçim öncesi. Diyor ki bana, Gavs'ımız yüzüğünü çevirdiği zaman dünya alt üst olur dedi bana. Ben de dedim ki şimdi dedim yüzüğü çeviriyorum. Bu yüzük ve dedim alt üst ediyorum. Seçim sonuçlarını tayin ediyorum dedim. Yapamazsınız dedi. Yaptım dedim. Bir daha dedim sakın ola. Kapıyı dahi çalmayın. Duydum ki 55 milyar dolar para biriktirmişsiniz. O paraları getirmek için hazırlanın dedim. Ya tatlı ya eski Adalet Bakanı, bundan önceki Bekir Emmi'nin ekürisi diyelim. Belediye seçimlerinden bir hafta önce Gavs'ı ziyarete gitmiş menzile. Kayıtları bize geldi. Tabii sosyal medyada yayınlandı. Seçim sonuçları açıklanmaya başlandı. Tabii bu İmamoğlu da tevekel, bizim Mansur da tevekel. Bir daha göreceğiz ne alacaklarını, nasıl alacaklarını. Tamam, tevekelliklerine devam etsinler. Telefon açtım İzmir'e. Dedim ki bu adamın telefonu var mı? Var. Söyleyin. Gavs'ın yüzüğü işe yaramıyor. ATABEY'İN yüzüğü daha kuvvetliymiş dedim.